Kızılay Kan Merkezi Samsun Şubesi doktorlarından Dursun Bektaş, Türkiye'de Kızılay'ın iki görevi bulunduğunu belirtti.
Felaketlerde insanlara barınma, gıda, yer temini görevi var. İkincisi de bizim yürütmüş olduğumuz kan hizmetleri, yani insanların ihtiyaç, ihtiyacı olan insanlara kan ve kan ürünü ihtiyacını karşılamakla görevliyiz biz.
Yaz ve Ramazan ayıyla birlikte kan bağışlarında bir düşüş yaşandığını belirten Bektaş, sonbahara yaklaşırken bağışlar yeniden yükselmeye başladı. Yaz aylarında yaşanan bağış azalmasına rağmen stoklarda herhangi bir sorun yaşamadık şeklinde konuştu.
Bölgemiz yoğun faaliyetlerle kan ihtiyacını karşılamak amacıyla çalışıyor. Yıllık hedefler bazında çalışıyoruz biz. Örneğin bu yılki bölgemizin kan bağışı hedefi seksen beş bin ünite. Buna Ordu, Tokat, Sinop, Amasya ve Samsun dahil. Dediğim gibi çiftlik kan bağış merkezimiz sabit ve her gün açık olarak hizmet veriyor. Fuar sahilinde veya müze önünde Kızılay otobüsümüz mevcut. Onun dışında mobil araçlarla kan bağışı faaliyetlerini devam ettiriyoruz.